Ne zaman gidiyorsunuz?
İnşallah ayın on yedisinde.
Ay inşallah çabuk git gel. Hayırla gel, iyi tedavi olsun.
İyi ki varsın.
Allah'ım.
Destek verenler. Merhabalar. Sümeyye, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun abla?
Teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Eymen sizler sayesinde kazandı.
Çok sağ ol.
Mavi.
Bir tane kızım alabilir miyim?
Balonu alanlar lütfen uçurmasınlar.
Çok şükür para toparlandı. Eymen yeniden özgürlüğüne kavuşacak. Bu arkadaki kalabalık sayesinde oldu. Onlar Eymen'in gönüllüleri. Allah hepsinden razı olsun. Öyle güzel gelip dokundular ki hiçbiriyle kan bağımız yok. Ama muhteşem bir can bağı kurduk biz onlarla. Ve onlar Eymen'i omuzlarına alıp öyle güzel taşıdılar ki on sekiz aylık verdiğimiz mücadele sonunda artık Eymen kazandı. Gökyüzünü artık Eymen görebilecek, bir yudum su içebilecek, bir çift ayakkabısı olacak benim evladımın. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ülkemin en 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 ücra köşesinden, bütün illerinden olan gönüllülerime, arkamızda olan Eymen'i omuzlarında taşıyıp bizi bir an yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bir kere daha iyilik kazandı. Bugün burada Eymen'in balonlarını gökyüzüne bırakacağız. S M A'lı bebeklerin renkleri var. Eymen'in renkleri mavi beyaz. Biz bugün mavi beyaz balonlarımızı Eymen'in iyileşmesi dileğiyle gökyüzüne inşallah bırakacağız. Onun için bir etkinlik düzenledik. Eymen'in şehir dışından olan gönüllüleri, Erzurum içerisinde olan gönüllüleri, destek veren, Eymen'e gönül veren herkes bugün buradalar. Ee, bir ufak bir kutlama gibi düşünün. Ee, artık özgürlüğümüze çok az kaldı çünkü. Ee, onun için burada toparlandık. Darısı diğer bütün S M A'lı bebeklerin başına. Ee, benim evladım kurtuldu ama diğer Eymenler de kurtulsun diye sizlere yine ihtiyacımız var. Diğer Eymenler için yine buradayız. Ee, ben Eymen kazandı ama benim gibi bir sürü yüreği yanan e, anne babalar var. Onları da bırakmayacağım. Gücümün son e, yetesi yeri kadar e, diğer anne babaların yanındayım ve bir tane S M A'lı bebek kalmayana kadar bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz.
Evet, bugün Eymen kardeşimizin gönüllüleriyle birlikte birlikteyiz. Ee, Eymen kardeşimizin annesi yaklaşık on yedi aydır bir mücadele veriyor. Son düzlüğe gelmişti. Bizler de onun sesine nefes olma noktasında canımızla başımızla mücadele verdik. Bu şehre gönül vermiş kıymetli iş adamlarımızla, esnaflarımızla, vatandaşlarımızla birlikte Türkiye'nin her bir tarafında biriktirdiğimiz dostların katkısıyla Eymen kardeşimizin kampanyasını tamamladık.
Çınar Yılmaz, e, Malatyalıyım. altı yıldır Muş'tayım. Orada öğrenciyim. E, iki bin on dokuzdan beri e, S M A hastalarıyla e, destek veriyorum. Öğrenciyim, öğrencilikte başladım. Pandemi zamanında başladım. Eymen benim beşinci bebeğim. Toplanabilir bir para. Çünkü çok fazla insan var. Gerçekten toplanabilir bir para. E, ama gerçekten çok zorlanıyoruz. Bir kere işin içine girseniz anlayacaksınız, hiç tanımam aileyi. İnanın hiç tanımam. Yüreğim onlarınki kadar yanıyor.
Bütün açlıklarımı ona verdim. Hep onu gördüğümde ona para verdim. Parka götüreceğim, onu oynatacağım.